Ne sorun?
Ekonomi nasıl abi?
<laughs> Berbat abi, nasıl olacak?
Nasıl berbat ya?
Vallahi dolu.
Bak kafeler dolu, restoranlar dolu, trafik dolu, tatil yerleri dolu, her her şey mis gibi.
Evet, evet. Evet. Abi yani bunun göstergesi bu mu bilmiyorum ya. Bilmiyorum yani ekonomi böyle mi değerlendiriyor bilmiyorum.
Bu bir gösterge olamaz mı?
Sence olabilir mi?
Ben sana soruyorum.
Bence insanların banka hesaplarına bakın yani.
Yani, yani.
Nereye bakalım?
Etrafa, banka hesaplarına bakın insanlar.
Var mıdır yok mudur işte?
Yani insanlar kredi kartıyla hep harcama yapıyorlar.
He, olmayandan mı harcama?
Kredi çekiyorlar.
Borçlanarak.
Tabii tabii. Olmayanı harcıyorlar.
Borçlanarak yapıyor. He. Hani öyle diyor ya bazı vatandaşlar.
Yani
Tatil yerleri dolu, kafeler dolu, restoranlar dolu. O zaman her şeyi iyi demek istiyorlar.
ya bir de şöyle değerlendirmek lazım abi. Hani insanlar ne alabiliyor bu devirde ona bakmak lazım. Ev alabiliyorlar mı? Araba alabiliyorlar mı? Bunların hiçbirini yapamayınca zaten yapamıyorum diye birikim yapmıyorlar.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Ev, araba dedim de.
Birikim yapmayınca da abi kafeye gidiyorlar.
Ben sana söyleyeyim. Sen bisiklet satın alabilir misin?
Ne kadar ki vallahi bisikletler hiç dikkat etmedim ya.
Bilmiyor musun?
Vallahi bilmiyorum ne kadar ki.
Peki Antep fıstığının kilosunu biliyor musun?
Yok onu da bilmiyorum.
Niye?
Alamayacağımı düşündüğüm için herhalde hiç yeltenmedim bile yani.
Çünkü yiyemediğin için.
Yani evet hiç yeltenmedim bile.
Değil mi? Yiyemediğin fiyatı senin dikkatini çekmiyor yani.
Ha bak ben bu arada geçim sıkıntısı çeken bir insan değilim.
Hı?
Neyin pahalı neyin ucuz olduğunu bilmiyoruz ki.
Bilmiyoruz.
Yo, ne ucuz ne pahalı.
Sadece suyu içtiğin için suyun fiyatını biliyorsun ama.
Ya bu da ucuz mu pahalı mı bilmiyorum ki. Alıyorum ama artık ucuz mu pahalı mı onu bilmiyorum. Bana göre tamam alıyorum da.
Normal diyorsun. Sen diyorsun geçim sıkıntım yok diyorsun.
Yani
Ya öyle yok ama çok çalıştığım için yok.
Yok. Çok çalıştığın için.
Yani ekstra bir çaba sarf ettiğim için yok. Bir Avrupalı benim sarf ettiğim çaba...
Ama bir ev araba alabilir misin mesela?
Yok alamam.
Geçim sıkıntın yok ama bunlara sahip olama, olamayacağını düşünüyorsun yani.
Olamam, olamam kesinlikle. Şu, şu düzlemde olamam. Ya şu an için kiramı rahatlıkla...
Asgari ücretli değilsin.
Yok değilim.
Yüksek alıyorsun.
Yok ticaretle uğraşıyorum.
Kendin ticaret yapıyorsun.
Ha, kendim ticaret yapıyorum. Kiramı rahatlıkla ödüyorum. Hani ay sonu geçimimi sağlıyorum.
Sorma sahip ne kadar kira ödüyorsun?
Ya çok ucuz kira diyorum. Söylemeyeyim vallahi insanların morali bozulur.
Söyle söyle.
Dubleks eve beş bin lira veriyorum.
Beş bin. Ya ev sahibi, ev sahibi duymasın bunu, izlemesin.
Ev... <laughs> Yok ev sahibi izlesin, ev sahibi hanımın dayısı. Sağ olsun o çok yardımcı oluyor.
He, he sıkıntı yok diyorsun.
Tabii o yüzden yani.
Peki sana hanımın dayısı dedi ki çık.
Yandım.
Bize bu ev lazım.
Yandım.
Satıyoruz dedi.
Yandım.
Kaça ev bulursun? Onu söyle bana.
Herhalde minimum on iki on beş o civarda.
Tek mi yaşıyorsun sen?
Evliyim ya.
He, çoluğun çocuk var mı? Çocuk.
Yok çoluk çocuk yok.
Evlisin.
Evet.
Yani kaç paraya ev bulabilirsin sence?
Muhtemelen on iki on beşe bulurum, işte o zaman geçinemem.
on iki on beşe o zaman geçinemem.
İşte o zaman geçim sıkıntısı çekerim.
Çekersin.
Çok rahat çekerim. Çok net çekerim hem de.
beş lira ödediğin için geçinebiliyorsun.
Evet, evet, evet. Yani şanslı olduğum için.
Evet, şanslı. O zaman bizim ülkemizde, bizim ülkemizde şu anda demek ki merhametli ev sahipleri var.
E, eşimin dayısı bize büyüklük yaptığı için.
Onlar sayesinde bir kısım sıkıntıları biz atlatıyoruz.
Evet.
Eğer bu merhametli ev sahipleri piyasa şartlarına göre kiralarını yükseltirse, gerçi devlet bir kota koydu, yüzde yirmi beşin üstüne zam yapamazsınız dedi.
Kota koyuyor, evet.
Ee, eğer o ev sahipleri o merhameti göstermeselerdi ne olurdu durum, sonuç ne olur?
Abi geçinemezdik ya. Sonuç bu olurdu yani. Kimse açlıktan ölmez ama hak, hak ettiğimiz hayatı da yaşamazdık. Bu da çok üzücü bir şey.
Mesela aç, açlıktan anladığımızda mesela
İnsanın hak ettiği hayatı yaşamaması çok üzücü bir şey. Ya baya baya fiili olarak ölmekten bahsediyorum. Kimse açlıktan ölmez.
Hani işin finali buna bağlanıyor ya.
Değil mi? Hani hani şöyle bizim, şimdi bu sokak röportajlarında çok onu.
Elbet yiyecek bir şeyler bulursun. Ama hak ettiğin hayatı yaşamak da...
Bir kısım diyor ki açız diyor, bir kısım diyor aç yok diyor mesela. Böyle bir şey de açlıktan anladığımız da mesela.
Şimdi resmi olarak devletin belirlediği açlık sınırının altıysa vatandaşların çok büyük çoğunluğu açlık sınırının altında yaşıyor. Ben fiili olarak ölmeyi kastediyorum. Açlıktan kimse ölmez. Ben de ölmem. Yapacak bir şey yok.
Şimdi aç yok derken bu vatandaş burada yerde açlıktan sürünen insanlar mı olması gerekiyor?
<laughs> Ya işte öyle anlıyorlar.
Öyle, öyle mi?
Öyle anlıyorlar.
Öyle mi olması gerekiyor?
Öyle anlıyorlar.
Yani şimdi bir insan mesela Allah bin bir çeşit nimet yaratmış. Niye yaratmış? İnsanlar bunu yesinler diye. Hangi insanlar? Bütün insanlar yesin diye, değil mi?
Evet.
Ama bir kısım insanlar bunu yiyebilirken bir kısım insanlar işte etini, sütünü, peynirini, değil mi? Sebzesinin belli çeşitlerini, balığın çeşitlerini yiyemezse e, bu bir sıkıntı değil mi?
Sıkıntı tabii ki.
Yani herkesin bunu yiyebilmesi gerekiyor. Çünkü Allah herkes yesin diye yarattı bunları.
Abi dünyada hiçbir zaman öyle bir düzen var olmadı ya.
Olmadı.
Ya dünya, dünyanın düzenine bence bu aykırı. Dünyada her zaman zenginler ve fakirler olacak. Yani bu dünyada para diye bir şey yokken bile dünyada zenginler vardı.
Tabii ki bak ama bak zengin de olacak, fakir de olacak. Ama fakirin de en azından belli bir insan gibi yaşama hakkı yok mu yani?
Tabii, tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Mesela eskiden şimdi eskiden eskiden hayır hayır eskiden fakir dediğimiz bir insan et, balık, süt, peynir, karpuz, kavun yiyebiliyordu.
Yok ben, ben fakirler ölsün demedim abi. Ben de fakirim de yani. <laughs> Öyle öyle bir anlamda söylemedim. Ama bu dünyanın gerçeği bu yani. Var, her zaman olacak.
Şimdi bir kavun git alsana marketten.
Çok pahalı ya gerçekten.
He?
Geçen karpuz aldım vallahi kilosu yirmi lira olmuş. Abi yirmi lira nedir ya?
Sizin orada ucuzmuş demek ki. Ben orada yirmi dokuz lira gördüm markette kilosu. altı kilo olsa otuz lirayla çarpsan yüz seksen, yüz seksen lira yapar.
Tabii tabii tabii. Tabii bir alt tarafı bir karpuz ya. Alt tarafı tabii alt tarafı o yani.
Bir kavun yüz seksen lira. Buyurun böyle.
Buyur ablacığım devam edin.
Bir saniye hemen değiştir. Hemen değiştirsin.
Tamam.
Değişik konular. Kayıt. Evet, nerede kalmıştık?
Nerede kalmıştık abi?
Yani diyorsun ki bu yiyip içme meselelerinde kaldık. Yani herkes yeme hakkına sahip değil mi? İnsan gibi yaşama hakkına sahip değil mi?
Ta- Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Mesela sen evlisin, evlisin şöyle hanımını alsan, şöyle bir bir haftalığına Marmaris'e, Bodrum'a, Antalya'ya bir tatile gitsen.
Herkes asgari geçim hakkına sahip yani. Çok zor abi.
He?
Çok zor.
Ama diyor ki şimdi herkes her işte tatil yerleri dolu ama sen gidemiyorsun.
E, zenginler gidiyor.
Şimdi gidince bunu bunu bir lüks olarak görüyor vatandaşımız. Yani senin eşinle diyelim yarın çocukların oldu.
Hı hı.
Çocuklarına senede bir hafta bir tatil yapmak, insan gibi tatil yapmak hakkın değil mi?
Tabii ki.
Ama niye bizim insanımız bunu bize çok görüyor? Yapma diyor, gitme diyor ya.
Evet, evet, evet.
Gitme tatile gitme diyor yani.
Aynen öyle. Aynen öyle maalesef.
Niye böyle düşünüyorlar?
Böyle düşünmüyorlar, beceremiyorlar.
Onlar kendileri yapamadıkları için mi başkalarının da yapmasını istemiyorlar?
Ha sen onu mu kastetmiştin?
Tabii.
Ya ben yönetim kadrosunu kastetmiştim.
Ha yok yok ben halkı ben ben ha ben halkı onların keyifleri yerinde ya.
Yönetim kadrosu ülke ekonomisini şu anda beceremiyor. Bu çok açık net ortada. Yani tepe taklak gidiyoruz. Tabii tabii tabii.
Mecliste çok güzel çorba, pirzola, tatlı gayet güzel götürüyorlar orada yani.
Tabii onların keyifleri yerinde. Tabii ki tabii ki.
Onlar bir sıkıntı yok yani.
Ya abi şimdi hani bu işin başlangıcı bence şahsi fikrim olarak yani ekonominin bu çok e, dip gördüğü nokta zaten başkanlık sistemiyle başlıyor. Başkanlık sistemi referandumundan sonra zaten ekonomi hiçbir zaman yukarı çıkmadı. Her zaman aşağı indi.
Ama bir de şöyle şöyle savunma yapanlar var. Mesela başkanlık sistemine geçmemiz çok iyi oldu.
İyi mi oldu?
Çünkü
iki bin on altıdan bu yana bana daha iyi olan tek bir şey göstersinler.
şöyle yani ben ben onların argümanlarını söylüyorum.
Bir tane bir şey göstersinler.
Şöyle iyi oldu. Hızlı karar al- alınabiliyor mesela.
Tamam, daha hızlı batıyoruz işte.
Daha hızlı
Ha, hızlı karar alıyor, daha hızlı batıyoruz yani.
diyorsun.
Tabii.
Yani e, işte iki bin on sekizden beri nereye gitti bu ekonomi? Ne oldu yani böyle?
Abi berbat oldu.
He?
Daha ne olacak? Yani şimdi bak şöyle bir şey var. Yani hiçbir şeye bakmana gerek yok. Asgari ücrete bakman bile yeterli.
Sayın Cumhurbaşkanı bir açıklama yaptı.
Şimdi ne yaptı?
Emeklimizi enflasyona ezdirmedik dedi.
Ezdirmedi mi?
Tabii yüzde on yedi, yüzde on yedi, on dokuz nokta yetmiş yedi idi. Biz yüzde yirmi beş verdik.
Ha, enflasyon yüzde on dokuz muymuş?
Yani enflasyonu yüzde altı aylık enflasyon.
Öyle mi söylüyor?
Yani TÜİK'in açıkladığı yüzde otuz sekiz, yarısı on dokuz nokta yetmiş yedi.
Ha. Tamam.
Dolayısıyla biz yüzde yirmi beş verdik. İyileştirdik. Demek ki enflasyona emeklimizi ezdirmedik dedi.
Abi yüzde on dokuz enflasyon diye bir şey yok. Bak ben ticaret yapıyorum. Otomobil yedek parça ürünleri satıyorum.
Size göre ne? Yani TÜİK'in açıkladığı rakam yüzde otuz sekiz.
Ben re- reel enflasyonu söyleyeyim. Ben reel enflasyonu söyleyeyim.
Hı.
Şu anda piyasada yüzde elliden aşağı enflasyon yok. Bayramdan sonra ya şu anda bak bugün ayın kaçı? Bugün kaç Temmuz?
Bugün on dört Temmuz.
Bugün on dört Temmuz değil mi? Bayram kaçıydı? bir Temmuz muydu? iki Temmuz muydu?
bir Temmuz, evet.
on beş günde yüzde elli enflasyon var. Çok net söylüyorum sana. Ben bunu aldığım maldan görüyorum. yirmi liraya aldığım malı şu an otuz liraya alıyorum.
Market ürünlerinden bahsediyorsun.
Hayır hayır, kendi yaptığım ticarette, kendi ürün, kendi ürün grubumdan bahsediyorum.
Ha, kendi, kendi yaptığın ticarette artış var.
Tabii tabii. yirmi liraya alıp yirmi beş liraya sattığım mal var ya. Keşke satmasaydım diyorum. Alışı otuz lira oldu.
Birçok piyasada şu an ürünlere fiyat verilemiyor.
Tabii verilemiyor. Tabii tabii tabii.
Üretim yapanlar veremiyor çünkü malzeme fiyatlarını.
Şu an bilgisayara bakmadan kimse mal satamıyor.
Tabii kesinlikle müşterilerine e, mesaj atıyorlar. Bizden fiyat almadan sipariş kabul etmeyin diye.
Tabii.
Çünkü neden?
Aynen öyle.
Malzeme fiyatlarında acayip bir artış söz konusu.
Tabii tabii tabii. Aynen öyle. Malzeme fiyatlarında inanılmaz bir artış var.
Nereye gidecek bu enflasyon sizce durur mu?
Asgari ücrette var.
İner mi? Çıkar mı?
Abi şu olacak, yaklaşık olarak üç yıldır ticaret yapıyorum. Gördüğüm kadarıyla muhtemelen olacak şey şu olacak. Bir, bir, bir buçuk ay önümüzdeki süreç çok dalgalı olacak. Bir buçuk aydan sonra piyasa oturacak. Bir buçuk aydan sonra yaklaşık beş ay o piyasa oturmuş şekilde düzgün devam edecek. Beş ay sonra yeni asgari ücret zamı gelecek. Piyasa tekrar dalgalanmaya başlayacak. Yaşayacağımız şey bu.
Asgari ücrete ve maaşlara zam gelmesi, böyle sürekli zam gelmesi iyi bir şey mi?
Çok kötü bir şey.
Çok kötü bir şey. Neden?
Ben bir işçi çalıştırmıyorum bu arada. Yanlış anlaşılma olmasın.
Ekonominin bozuk olduğu anlamına gelir. Maaşın artması.
Tabii ki, tabii ki. Aynen öyle. Yani asgari ücretin artışı eşittir ekonomi bozuk demektir.
Hı.
Şimdi asgari ücretin artması iyi bir şey değil. Çünkü satın aldığımız her şey zaten asgari ücretle doğrudan bağlantılı olduğu için asgari ücrete, asgari ücrete yüzde yirmi zam geliyor.
Oradan enflasyonu doğuruyor. Körüklüyor.
Aldığın mala yüzde otuz zam geliyor. Abi gelmesin daha iyi.
Evet.
yüzde on zarardayım.
Yani ne fiyatlar artsın ne maaşlar artsın.
Gelmesin daha iyi. Ha? Aynen öyle, aynen öyle.
Ne de kiralar artsın.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Maaşlar da yerinde dursun diyorsun.
Aynen öyle. Biz asgari ücrete zam istemiyoruz abi. Biz fiyatlar sabitlensin istiyoruz.
Yapmasınlar. Kiralara zam yapmayın.
Ev sahibimden Allah razı olsun.
Peki, teşekkür ediyoruz.
<laughs> Hadi görüşürüz abi.
Teşekkür ederiz.
Sizden de razı olsun.
Olun. Sağ olun. Teşekkür ederiz. Gel abi.
Sen sor ben cevap vereyim. Ben doluyum.
Tamam abi. Ekonomiyi soruyoruz abi. Emekli maaşlarını gelen zammı soruyoruz. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Az buluyorum.
Az buluyorsun.
Az buluyorum. Nasıl geçinecekler?
Ama e, e, Sayın Cumhurbaşkanı açıklama yaptı. Biz dedi emeklimiz dedi enflasyona ezdirmedik dedi.
O hep dedi hep palavra. İnanmıyorum ona. Hep palavra.
Yani ezildiğini mi hissediyorsun sen?
Ezildi.
He? Alım gücün düştü mü?
Emekli eziliyor. Düştü.
Düştü. Yani maaşlara gelen oranlarla ürünlere, yani kullandığın ürünlere, işte faturaların, e, kiraların e, oranı daha mı fazla yükseldi?
Fazla, daha da fazla olacak. K D V yükseldikçe zamlar daha da yükselecek.
E mesela TÜİK yüzde otuz sekiz yıllık enflasyon açıkladı. altı aylık yüzde on dokuz nokta yetmiş yediye geliyor.
İtibariye vermiyorum.
Doğru mudur yani bu rakam?
Doğru vermiyor. İtibariye vermiyorum.
Doğru kabul etmiyor musun TÜİK'in rakamlarını?
Kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum.
Ama anayasal olarak bunu doğru açıklamıyorsa bu bir suç.
TÜİK'in veriler düşük olursa ona göre maaş veriyorlar millete. Yüksek olursa on daha çok oluyor. Millete para oluyor.
Ama şimdi yani bu dolaylı bir vergi olmuş olmuyor mu? Mesela eğer gerçek enflasyon rakamları açıklanmazsa o e, anayasal olarak enflasyon rakamlarına göre maaşlara zam yapılması gerektiğine göre eğer o gerçek rakamlar gizlenirse şayet dolaylı olarak peşin vatandaştan vergi almak anlamına gelmiyor mu bu?
Açıklamıyor. Hı hı. Gizleniyor. İşte öyle. Ben aslında iş sahipleri mesela vergiden biraz muaf edecek ki elemanlara para yetiştirsin. Ne kadar vergi şu yüksek olursa nasıl para ödeyecek kendi elemanlarına? Onu da düşünmek lazım.
Evet.
Hani vergiler yüksek mi?
Nereye gider peki bundan sonra sizce?
Daha da kötüye gider.
He? Daha, ama bir e, umut vaat eden bir ekonomi bakanı geldi, Mehmet Şimşek.
Yok yok ben umut ve vaat etmiyorum.
Ya şimdi ilk geldiği günler e, sen söyle herkes bir umutluydu.
Ufukta.
Mehmet Şimşek övüp duruyordu fakat şu anda herkesin bir gardı düşmüş gibi bir görüyoruz konuşmalarda.
Yok yok o sadece şey. Fiyon. Ben inanmıyorum.
Yani kendi e, özgür iradesi, ekonomik bilgisiyle, çevresiyle bu işi yönetemez mi?
Kendi. Yok. Yönetemez Cumhurbaşkanı.
O şeyi vermezler mi?
Cumhurbaşkanı ağzından şey çıkmaz.
O serbestiyeti vermezler mi Mehmet Şimşek'e?
Vermez Cumhurbaşkanı iki dudak arasın her şey.
Diyorsun.
Aha.
Peki. Var mı son söyleyeceğiniz bir söz?
Ben Türkiye'nin gidişatı daha da kötüye gidiyor. Her sene daha da kötüye gidiyor. Bu insanlar böyle düz baktıktan sonra ben ümidim kestim. Düz bakıyorlar.
Düz bakıyorum.
Düz bakıyorlar. Araştırmak yok, okumak yok, gazete şu bu yok. Hep Din edebiyatı, hep din edebiyatı yapıyorlar. En nefret ettiğim, ettiğim.
Evet.
Ben aslen buralı değilim, ben gurbetçiyim.
Evet.
Ben gördükçe üzülüyorum.
Yurt dışında mı yaşıyorsunuz?
Ben yurt dışında yaşıyorum. İki gün sonra uçacağım ben.
Yani böyle böyle gurbetçiye can kurban ya.
Ben doluyum.
Adamlar diyor biz orada sürünüyoruz diyor.
Ben ben memleketim. Ya onlar hepsi yalan, yalan.
Burası cennet diyorlar. E diyorum cehenneme geri dönme diyorum.
Yalan ya. Adamların iki maaş, emekli parası bile alanlar var. Hem Türkiye'den hem oradan.
Hı. Değil mi?
Çalışmadı hali prim ödüyor. Buradan ma maaş alıyor, bir de oradan alıyor maaş.
Anladım. Peki.
Bir, bir evde dört kişi, beş kişi çalıştığını düşün.
Evet.
O parayı bir kenara koyuyor, onunla izin parası yapıyor. Ya da gidiyorlar yazlıklarına, hafta sonu buraya geliyor, alışveriş alıp tekrar yazlığına gidiyorlar.
Peki. Teşekkür ederim.
Hep hep yalan yani dedikleri.
Teşekkür ederim.